GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy A34 ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye koyuyoruz dostlar. Cihazımızı da sizlere bu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere. Bu arada rengi de çok güzel arkadaşlar. Ekranımız da dostlarım sol köşeden kırılıyor. Ve aldığı darbeyle dış camı direkt çatlıyor zaten arkadaşlar. Evet, cihazımızın onarımına başlayalım arkadaşlar. Arka kapağımızı ısıtarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeterli olacaktır. Arka kapağımızı evet dostlarım açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ısıyla zaten direkt kendine bıraktı dostlarım. Arka kapağımızı köşeye koyduk. Bu arada videonun başında ekran ve batarya demişimdir umarım. Çünkü cihazımıza ekran ve batarya değişimi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Zaten video başlığına not alırız, onu yazarız. Evet dostlarım, üst taraftaki vidalarımızı yerinden çıkarttık. Şimdi buzzer'ımızın olduğu yerdeki vidalarımızı da çıkartıyoruz. Plastiğimizi de yerinden çıkartalım. Bataryamızı da yerinden çıkartıyorum arkadaşlar oraya.
Evet dostlarım, bunu da bu şekilde buraya koyalım. Bataryamızı çıkarttık arkadaşlar. Ara fleximizi de yerinden çıkartıyoruz. Buradan sadece ekran fleximi yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Anakart üzerindeki vidamı da boşa alıyorum. Ve aynı şekilde şarj boardumun üzerindeki vidamı da boşa alıyorum arkadaşlar. Parmak izi sensörümü boşa çıkartıyorum dostlarım bu şekilde. Şimdi buradaki ekran fleximi de şarj boardumun üzerinden bir boşa çıkartacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere koaksiyel kablolarımızı da yerinden çıkarttık. Ve şarj boardumu boşalmış bulunmaktayım dostlarım. Evet, sim tray'imi de yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, bu arka kameramı da boşa alarak anakartımı yerinden çıkartmış bulunmaktayım dostlarım. Bakalım titreşim motorumu çıkartıyorum. Ekranımızın üzerinde ne gelecek bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar orijinal servis ekranımızın kutusundan çıkartalım. Evet, titreşim motorumu takıyorum arkadaşlar. Zaten geri kalan mevcut. Bataryamı da çıkartmadım diğer ekrandan. Orijinal bataryamı da poşetimizden çıkartalım. Evet, etiketlerimizi de çıkartalım arkadaşlar. Yeni orijinal bataryamızı yerine oturtturduk. Evet dostlarım, parmak izi okuyucumuzu yerine yerleştirdik. Şimdi buradaki konnektörümüzü de yerine oturtturacağız.
Vidalarımızı da yerine oturtturalım. Evet arkadaşlar, koaksiyel kablolarımızı da yerine yerleştirdik görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buradan hafiften bastırıyorum. Evet, bu çıkmış zaten yerinden. Bunu güzel bir şekilde oturtturduk dostlarım. Araflex konektörümüzü de yerine oturtturuyorum. Batarya konektörümü de yerine oturtturuyorum dostlarım. Sim tray'imi de yerine oturtturacağım şimdi. Evet. Üst plastiğimizi de yerine takıyoruz. Ve vidalarımızı yerine oturtuyoruz dostlarım. Evet arkadaşlar, bataryamızı da yerine oturtturduk. Üst kapaklarımızı kapattık. Alt tarafı da aynı şekilde kapattık. Şimdi kasamızın etrafının dört bir köşesine silikonumuzu sıkıyoruz dostlar ince bir şekilde.
Ve arka kapağımızı yerine oturtuyoruz dostlarım. Evet, işlemimiz bitti. Power tuşumuzu basalım. Görmüş olduğunuz gibi Samsung yazımız geldi dostlar. Burada ekranla bataryamız zaten. Cihazımız açılsın ve kontrollerini sağlayalım. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Kontrollerimizi de sağlayalım. Testlerimizi de yapalım. Testlerimiz açılmadı. Geniş açımıza bakalım. 1, 2, 4 ve 12. Okey. Ön kameramız da okey. Merhabalar arkadaşlar. Evet, Wi-Fi'mizi de bir kontrol edelim dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi'miz de çekiyor. Bluetooth'umuz da okey. Okey, tamamdır arkadaşlar. Evet dostlarım, cihazımızın işlemleri bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.